Güneş, beni çok kızdırdığının farkında mısın?
Hı hı.
Bir daha o şekilde konuşmayacağına bana söz veriyor musun?
Ses. Ses.
Eğer öyle konuşursan ne yaparım? Sana çok kızarım.
Evet.
Bir daha büyüklerine karşı güzel konuşacaksın. Anlaştık mı?
Ayazcık.
Hep akıllı bir kız olacaksın, tamam mı?
Tamam. Ama sıkılıyorum orada. Akıllısı kıskan.
Akıllı kızken
Ama çok sinirliyim.
neden?
Beni, a, beni ağlatıyor beni.
Beren seni ağlatıyor mu? Neden ağlatıyor Beren seni?
Böyle ağlatıyor.
Öyle mi ağlatıyor?
Hı hı. Bir de onu, bir de onu döveceğim.
İyi bir... Ablalar dövülür mü Güneş?
Evet.
Hayır. Söz ver bana.
Döverim. Ama dövüşüm.
Tamam. Söz ver bana. Ben ablana kızarım. O da senin kalbini kırmayacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yüzüme bir bakar mısın?
Anlaştık.